Şimdi bu konuda öyle işte. Bu konuda enteresan. Şimdi Gülbani Hanım, 2 yaşındaki bir çocuğun kaybından bahsediyoruz. Ve burada suçlanan kişi de siz olarak gösteriliyorsunuz. Siz gidip jandarmaya bu konuda ifade de vermişsiniz anladığım kadarıyla. Sonra siz bir ara tutuklanmışsınız da. Neden tutuklandınız?
Tutuklandım, bununla bir işi yok.
O başka bir konu muydu?
Yok yok. O iki tane telefon vardı. Telefon yüzünden. Faturayı ödemedik birinin, biliyor musun? Ondan icra kalktı.
Sen ondan dolayı mı tutuklandın?
Ondan yattım ondan.
Anladım.
Çocuğun işi yok.
Şimdi biz senin o dönem hani evime geldi, benimle evlenmek istedi dediğin Mecit Bey'i bulduk. Mecit Bey'le bir röportaj yaptık. Şimdi arkadaşlar yani gerçekten herkes için kavga etmeye hazırım ama bu sizin kendi davanız ve konuyu siz biliyorsunuz. Anlayamadığım bir şekilde yani tamam çok üzgünsünüz ama sizin de çocuğunuz dün kaybolmadı yani. Üzerinden geçti 20 yıl. Anlatabiliyor muyum? Siz de ne biliyorsanız ne ediyorsanız lütfen bildiklerinizi anlatın. Bugün Ömer Bey ayrıca abiniz de geldi Gülbani Hanım'ın ama şimdi ben bu röportajı falan sizin eşinizin yanında izletmek istemediğim için sizinle bir başlamak istedim. Sonra eşiniz aslında anladığım kadarıyla her şeyi öğrenip razı olmuş bir adam yıllar içinde sizi affetmiş. Ama şimdi Mecit Bey'in de bir takım iddiaları var. Mecit Bey sizin bilmiyorum bir tane amcanız denen bir tane üfürükçü varmış yine. Cafer. Cafer'le beraber bu Gamze'yi sattığınızı iddia ediyor.
Onun üfürükçüne az dur. Üfürükçüne ne işi varmış onun? Onun ne işi varmış?
Senin varmış.
Ne işi varmış onun?
Kimin?
Mecid'in.
Mecit'in yok. O zaten senin üfürükçüyle işin olduğunu söylüyor. O üfürükçüye de sen amcam diyormuşsun ama şimdi bunu da kayınpederini de Mecit'e halaoğlu olarak tanıttığın için gerçekten amcanla bilemiyorum. Şimdi senin bu amcayla beraber hani kendine amca denen o kişiyle beraber Gamze'yi sattığını, bunun üzerine de gidip kendine ev aldığını iddia ediyor.
Ha.
Bir izleyelim.
Mecit kendisi çocuğu kaybetti, çocuğu çıkarsın. Onunla, üfürükçüyle, şunuyla, bununla işi yok. Kendi kaybetti çocuğu. Kendi kaybetti, kendi çıkartacak çocuğu.
Mecit Bey de zaten yayınımızda olacak. Hazır mı?
Olsun, yayında olsun.
Mecit Bey de bir göreyim, günaydın.
Olsun. Buraya üfürükçü çocuğu bu şey için gelmedi. Biz buraya çocuk için geldik.
Günaydın Müge Hanım.
Günaydın, hoş geldiniz siz de yayınımıza. Vallahi yani kusura bakmayın ama yani böyle işte iki ne için diyeyim demeyeyim.
Teşekkür ederim.
Yani bu çocuk ortadan kaybolmuş. Şimdi Gülbani Hanım diyor ki Mecit kaybetti. Siz diyorsunuz ki ben de Gülbani'den şüpheleniyorum. O çocuğu birine sattı, parasıyla da ev aldı. Önce bir izleyelim Mecit Bey'i. Yani Mecit Bey'in bayağı iddiaları var çünkü.
Ya konuşsun, konuşsun tamam ben de konuşayım.
2 yaşındaki Gamze'yi küçük çocuğun amcasının karısı Gülbani Gündoğdu'ya olan takıntılı aşkı yüzünden kaçırdığı iddia edilen isimdi Mecit Yıldırım.
Kasapta çalışırken Gülbane ile biz göz göze geldik. Arkadaş olduk. Gülbane'nin benimle ilişkisini hepsi biliyor. Gülbane tek taraflı benim ilişkim diyor ya, bana gönül koymuş, öyle bir şey yok.
Zorla evlenmek istediğinizi de iddia etti. Var mı böyle bir şey? Siz evli değil miydiniz?
Yok abicim öyle bir şey. Benim 4 tane çocuğum vardı. Gülbane'yi yatıracak yerim yoktu. İkinci bir evlilik yapacağım. Sadece bir gönül ilişkisiydi.
Benimle Gülbane'nin arasındaki.
Mecit Yıldırım'ın iddiasına göre hala yüzünde bir tebessümle söz ettiği Gülbani Gündoğdu, rahatça görüşebilmek için kendisini eşiyle tanıştırmıştı.
Gülbane'nin planı rahat dedi, gelip gelmek için dedi. Seni dedi Muharrem'le dedi arkadaş yapayım. Nasıl arkadaş yapacaksın Gülbane? Doktordan gelirken dedi arabada dedi ben bir bayanla tanıştım. İşte Gölköy'de Mecit Yıldırım kasap. Onun hanımıyla tanıştım derim. Muharrem'le biz usul arkadaş olduk. Muharrem'le ben önceden arkadaş olup da Muharrem'in namusuna bakmış değilim.
Nasıl bir kadın Gülbane Hanım? Mesela sizi almış Samsun'a da götürmüş.
Beni götürdü Samsun'a. Kaynatası var, kaynanası var. Adam beni sorgu yağmuruna tuttu. Sen kimsin? Bunların ne oluyorsun? Böyle çapraz sorgu gibi sorguya tutuyorsa adam. Dedi bu benim dedi halamın çocuğu dedi. Orada çocuğa da yakalandık.
Peki iddia edildiği gibi Mecit Yıldırım gönül ilişkisi yaşadığını söylediği Gülbani Gündoğdu'nun kapısına dayanıp evlerini basmış mıydı?
Gülbane beni çağırdığı zaman oraya gidiyordum. Arabamı da kapının önüne çekiyordum. Orada Gülbane beni aslanlar gibi içeri alıyordu. Sen de bu adamı niye içeri alıyorsun diye kimse yoktu. Ben zaten rahatlıkla gidiyorum. Çayımı kahvemi içip çıkıp geliyorum. Bir de evini niye basayım?
Kızınız da şöyle bir iddiada bulundu. Aracınız kurşunlanmış.
Kayını kurşunladı. Adam orada hazmedemedi benim oraya gidip geldiğimi. Gülbane'ye de bir şey diyemedi. Ben evden çıktım. Peşimden kurşun attı. Bana kurşun isabet etmedi de herhalde tüfekle atmıştı. Arabaya saçma dokunmuş.
2 yaşındaki Gamze'yi kaçırdığı iddiasını kabul etmeyen Mecit Yıldırım, Gamze'nin babası Ömer Gündoğdu'yla aralarında yaşanan gerginliği de anlatıyor.
Benim kızımla yaşıt Gülbane'nin kızı vardı. Ben kaçırsaydım Gülbane'nin kızını kaçırdım. Evimde bir yıl okuttum ben burada çocuğu. Çocuklarımla yattı, çocuklarımla kaldı. Soframda aynı benim soframla yedi içti kaldı.
Ömer Bey sizin dükkanınıza gelip ne söyledi? Orada ne konuşuldu?
Sokakta dükkana gelmedi Ömer. Sen bizim arkadaşımızın, bizim namusumuza niye baktın dedi bana. Beni Gülbane sizinle arkadaş etti. Ben sizin arkadaşınız değilim dedim. Ömer'i ben aldım telefon kulübesine götürdüm. Ben Havva'yla konuştuk ana telefonun hafızasını Ömer'in kulağına tuttum. Oraya gelip gittim. Bir hafta kaldım mı dedim. Siz dedi bunu niye dedi açığa verdiniz dedi. Dediği zaman Ömer havalandı. Ondan sonra 3 gün sonra çocuk kayboldu. Ömer'in karısıyla Yasemin'le Gülbane konuşmuyordu. Çocuğun kayıp olduğu zaman Gülbane onu alet dareveliyle yufkaşmaya götürmüş onu. O anda çocuk kaybolmuş. Çocuğun babası da evde.
Gülbane Hanım'a hiç sana öyle bir acı yaşatacak ki görecek.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. O çocuk kaybolmasaydı Gülbane bana gelecekti abi. Yuvamı da dağıtacaktı.
Mecit Yıldırım patronunun oğlunun Gamze'yi kaçırdığı iddiasını da yalanlıyor.
Halil İbrahim denen çocuk benim yeğenimin çocuğu. Tahminim 15, 16, 18 yaşında yoktu. Çocuk kaçıracak öyle bir kapasite de yok.
Mecit Yıldırım'ın kaçırdığı söylenen Gamze ile ilgili şüphesi ise o dönem gönül ilişkisi yaşadığını söylediği Gülbani Gündoğdu'yla onun üfürükçü dediği amcası üzerindeydi.
Gülbane gitti Ordu merkezden 180 metrekare daire aldı. Gülbane'nin o daireyi alacak gücü yok bir tabağa. Nasıl aldı? Nasıl biriktirdi?
Nasıl almış olabilir?
Çocuğu kaybetti abi. Cafer Gündoğdu denen bir adam vardı, üfürükçü. Onun amcası. Gülbani ile ikisi kaybetti çocuğu. Cafer'in telefonuna benim numaramdan Cafer'e tehdit edildi. Ben ispat ettim böyle bir şey olmadığını. Ondan sonra da ses seda kesildi.
En son ne zaman görüştünüz? Çocuğun kaybından önce sonra ne zaman?
Gülbani ile bir araya daha gelmedik. O da görüşmedi, ben de görüşmek istemedim. Gülbane gelip de demedi ki bana, Mecit seninle kayboldu bu çocuk demedi bana. Jandarmada bir gecede kaldık biz nezarette. Konuştuk Gülbani ile. Bu çocuğu dedi çıkart, çıkarttıktan sonra ben dedi sana bir hafta sonra geri geleceğim dedi. Sen götürdün dedi bana. Ben dedim ona sen götürdün. Ertesi gün Gülbane tutuklandı. Niye tutuklandı ondan haberim yok. Suçu neydi de cezaevine gitti.
Ömer Bey bu kayıptan sonra sizin yanınıza kaç kere geldi?
Ömer hiç gelmedi. Bu çocuğu beraber arayalım dedim. Ömer kayboldu gitti. Daha da Ömer gelmedi benim yanıma.
Peki Gamze'nin kaybolduğu dönem ne konuşulmuş, neler söylenmişti?
Evlenmeden önce bir dostu varmış. Evlendikten sonra da bu aynı ilişki sürmüş. Gülbane beni konuştum ağzımı açarım falan dedi ya. Onun o pisliklerini o da biliyor. Onun pisliğini o biliyor. Onun pisliğini o biliyor abi. İkisi de anlatırsa bir araya gelirse bu çocuk bulunur. Bu çocuk evlatlık bir yere verildi. O çocuk yaşıyor mu? Bence yaşıyor. Müge Hanım bu işi çözecek.
Bu bebeği gerçekten çok bulmak isterim. Bu bebek böyle sarı sarı kime benziyor? He?
Teyzelerine, Müge Hanım teyzelerine.
Teyzelerine benziyor.
Evet.
Anladım. Şimdi iddia şu, sizin bir sevgiliniz olduğu yönünde anne olarak ve işte o sevgilinin gelip çocuğu aldığı yönünde. Gülbani'nin de zaten Mecit'le sevgili olduğu, ikisinin arasındaki problemlerden dolayı Mecit'in kaçırdığı bir başka iddia. <clears throat> Gülbani'nin yine bu üfürükçü dediği, amcam dediği Cafer'le beraber yine çocuğu başka birine verip ondan hani para karşılığında verdiği de bir başka iddia.
Bu hep yalan konuşuyor.
Yani 3 tane iddiamız var.
Hep yalan konuşuyor Müge Anlı.
He.
Hep yalan konuşuyor bu.
Tamam başlayalım yalan.
Hiç doğruyu konuşmuyor. Hep yalan konuşuyor.
Tamam nereden, neresi var?
Hep yalan. Konuştuğu laflar hep yalan Müge Anlı. Dolandırıyor lafı.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Üflükçüyle sen ne işin var? Çocuğu sen kaybettin. Niye konuşmuyor? Bu canlı yayına konuşmuyor bu kız Müge Anlı ya?
Ya bir şey söyleyeceğim peki, yani bu kadar iddialar arasında siz bir tek üfürükçüye mi taktınız? Yani niye üfürükçü sizi bu kadar...
Üflükçüye onun ne işi var? Ne işi var ama?
Onun...
Biz burada çocuk arıyor. Biz üflükçü aramıyor Müge Anlı ya.
Tamam.
Ben evimi almışım, nasıl almışım? Almışım. Benim param varmış da almışım. Üflükçü mü almış benim evimi? Allah kaybederse geber edecek. Rezil oldum. Allah kaybedesice. Bizim sevgilimiz varmış eltimine. Allah yaşatmayasıca. Ben sana söyledim. Ben eltimle benim sevgilim var deyin. Onun da sevgilisi var deyin.
E sen söyledin.
Nasıl?
Sen söyledin senden şüpheleniyorlar diye Yasemin diye.
Dedikodu ya Müge Anlı. O dedikodu Müge Anlı, o dedikoduyu canlandırıyor bu. Bu benim dünkü konuştuğum laf dedikodu. Köyde söylendi.
Gülbahane Hanım tamam yani dedikodu, iftira herkese olur da.
Heh.
Yani şimdi siz küçük bir yerde yaşıyorsunuz. Yani insanın da karısına iftira atmak için adamın biraz yani yürek yeme... Yürek de değil ya, bu bir terbiyedir, namustur. Ya evli bir kadın hakkında konuşulurken herkes bir durur oturur. E niye sizin hakkınızda dedikodu yapılıyor?
Nasıl gibi?
Neyse. Şimdi en baştan başlayalım. Ben gerçekten şu anlatılanlarda sen üfürükçüye taktın ya, ben de şuna taktım. Bunu gerçekten merak ediyorum.
Heh. Söyle.
Bu Mecit'i alıp kayınpederine götürdün mü?
Heh. Yok.
Diyor ya gittik diye kayınpeder de beni sorguladı.
Kayınpederime gitmedi. O benim kendi evime geldi eşiyle falan kahvaltıya.
Kaynata dediğiniz kayınpeder değil mi?
Kaynatamın yanına gelmedi. Benim yanıma geldiler. Yalan konuşuyor. Hep yalan
Mecit Bey,
Havva Hanım'ın
konuşuyor.
Mecit Bey
kayınpederi.
Yalan konuşuyor.
buyurun.
Havva Hanım'ın kayınpederi değil. Çarşamba'daki bunun bir küçük kız kardeşinin kayınpederine.
Yani Gülbani Hanım sizi aldı götürdü Samsun'a, kız kardeşleriyle tanıştırdı.
İlkin
Orada da küçük kız kardeşinin kayınpederi ve kayınvalidesi de sizi gördü. Nasıl anlattılar sizi orada?
Bağlanamıyor mu?
zaten buradan biz arabaya bindik, dolmuşa bindik, çarşambaya indik. Çarşambaya indiğimiz zaman çarşamba merkezde duruyor bunun küçük kız kardeşi. Oraya gittik.
Öyle mi?
Bir orada bunun kayınpederiyle falan dururmuş bunun kız kardeşi. Kayınpederi dediğim bu. Anlıyor musun? Bu adam beni bir başka bir balkona çıktık. Sen kimsin dedi bana. Bu Gülbahane bunlar ne oluyor dedi bana.
Evet. Evet.
Tabii biz de dayanıklı döşenikli. Dedim ben bunların teyzesinin olayım dedim. Niye geldin falan dedi bana. Dedim bizim böyle bir durumumuz var.
Üfürükçü o mu anlattı?
Ya üfürükçü işine.
Ne demiş? Gülbani Hanım Samsun'a size ne diye geldiğinizi söylemiş.
Dur bir dakika, oraya karışma. Dur Hüseyin, oraya karışma. Yani he? Hayır bir saniye. Siz nasıl bir durumumuz var dediniz?
Benim hanımım rahatsız.
Bir dakika, nasıl bir durumumuz var dediniz kayınpedere? Ya nasıl açıkladınız? Nasıl adam ya adam he.
Kayınpedere benim bir anlatıyorum işte bak. Şimdi orada bu kızın, bunun kız kardeşinin kayınpederi sen kimsin falan dediği zaman bana ben dedim bunların akrabasıyım.
He. He. He.
Niye geldin bunu yine dedi bana.
He.
Dedim ben buraya dedim hanımım dolayısıyla geldim. Biz dedim yarın bu dedim şeye gideceğiz. Nuska yazdıracağız benim hanıma dedim.
Üfürükçüye yani.
Üfürükçüye gideceğiz. Hocaya gideceğiz yani.
Bunu kim ortaya koydu? Bu bahane kimin?
Ya ben orada üfürükçü olduğunu ne bileceğim abi? Gülbahane bu işi organize eden. Gülbahane, orada masum falan değil bu Gülbahane.
Beni tehdit etti. Beni tehdit etti. Beni tehdit etti.
Şimdi Gülbahane Hanım seni ben tehdit seni kimse tehdit edemez.
Beni tehdit ettin.
Bak yalandan orada
Beni tehdit ettin. Senin Allah belanı versin. Beni tehdit ettin sen. Sen orada <clears throat> üflükçü, hoca yanına falan değil. Elin et çocuğunu çıkar. Çocuğunu, ne ettin çocuğunu? Terbiyesiz o. Konuşmaya utanmıyorsun daha orada konuşuyor.
Müge
Müge Anlı, Müge Hanım deme, doğruyu konuş orada.
Müge Hanım ben...
Kıvırma.
Evet, benim bu konuyla hiç alakam yok aslında. Siz ikiniz
Kıvırma.
Müge Hanım bak bir şey diyeyim.
konuşun, doğru söylüyor. Söyleyin ha.
Müge Hanım orada masum ayağına yatmasın. Gülbane'ye denen kadını kimse tehdit edemez.
Bak, bak, bak.
Ne yapamaz?
Gördün mü? Benim üstüme geliyor bak.
Bak
Kimse tehdit edemez.
Benim üstüme geliyor.
Gülbane denen, gene diyorum, Gülbane denen hanımı bırak Mecit Yıldırım'ı, Mecit Yıldırım gibi iki kişi daha olsun gene tehdit edemez.
Benim üstüme geliyor. Senin Allah belanı versin. He. Tamam çıkar. Tamam çıkacak çıkacak deme.
Anlıyor musun?
Çıkar.
Beni
Çıkar deme.
şimdi sen ceza
Ya beyefendi bakın bak şimdi burası çok önemli. Ben biliyorsunuz bir şeye takarım oradan başlarım da.
Çıkar çıkar. Senin bu konuşman çıkar, hiç merak etme.
Şimdi bu kadın evli, siz evlisiniz. Yani nasıl gidersiniz kız kardeşinize ve onun kayınpederi, adam hayatta mıdır bilmiyorum. Adam normal bir adam olarak demiş ki yani sen kimsin buraya geldin demiş. Yani bu nasıl bir cesaret?
Beni tehdit etti, beni tehdit etti. Ben de götüreceğim dedi.
Nasıl, nereye götüreceksin dedi.
Ben çocuğumu Samsun'a kontrole götürüyordum.
Siz orada yakalanmışsınız bir de galiba.
Ha.
Kime yakalandınız?
Bir dakika dur Hüseyin, bir dakika dur.
havanın
Hüseyin sen bir dur. Ha.
Oğlumu kontrole götürüyordum gözünde. Beni tehdit etti. Sen de beni de götüreceksin dedi. Ne diyeceğim sen dedim. Teyzemin oğlu dersin dedi. Beni tehdit etti Müge Hanım. Hep yalan konuşuyor. Vallahi yalan konuşuyor.
Yani tehdit.
Vallahi de yalan, billahi de yalan.
Dudaklarını yeme diyorlar da böyle böyle ben heyecanlanınca herhalde dudaklarını yiyorum.
Tehdit ediyor.
Kız kardeşiniz nasıl kabul etti sizi Gülbahane Hanım? Yani o da anladığım kadarıyla kayınpeder olduğuna göre o da evli. Onun da bir yuvası var.
O da evli he.
Onu da hani bu yalan onun yuvasını da tehdit eden bir durum.
Ama hocam onunla ne işi var şimdi? Biz burada
Ama
Çok işi var.
çocuk arıyoruz. O devrede...
çok çok bağlantılı olabilir bu.
Çok işi var. Çünkü siz hani ne derler?
He.
Teşbihte hata olmaz. Gemi azıya almışsınız.
Ama ben de bir cahil yapmışım.
Yani atın gemi vardır ya, ben bunu bilir yani bir türlü.
Beni tehdit etti de şey ettim bana. Ne yapayım ben?
Hayır ama yok, bu gemi azıya almak. Bu artık böyle yani sağda solda iki gülüşmek konuşmak değil yani. Siz gemi azıya almışsınız. Artık gidiyorsunuz kız kardeşinizin kayınpederi bile diyor ki hayrola hemşerim ne işin var burada diyor yani. Adam şüphelenmiş diyor ki beni sağlı sollu sorguya aldı diyor. E sonra kayınpeder inandı mı yani sizin teyzesinin oğlu olduğunuza? İnanmamıştır da ne desin adam?
Beni tehdit etti ki.
İnandı inanmadı artık. Biz oradan ayrıldık. Biz o küçük
Peki bir tane de orada sizin yanınızda çocuğunuz da mı var?
Oğlum vardı yanımda, oğlum.
Gülbani'nin oğlu da mı yanınızda?
Gülbane'nin oğlu da yanımızda. Gözünden de çocuk arızalı. Çocuğu doktora götürdü. Beni de yanında götürdü. Oradan biz ilk gittiğimiz evden ayrıldık. Havva denen ablasının evine gittik.
Ha bir de ona da gittiniz.
Tamam sen oralarda ne işin var?
Anladın mı?
Ne işin var?
Bak Havva'nın
Oralarda ne işin var? Elin etini çıkart, et parçasını çıkart, et.
Olacak.
Ama Müge Hanım oralarda ne iş var?
Hayır hayır RTÜK için.
Biz buraya çocuk aramaya geldik.
Hayır bir dakika ama bak çok önemli. Siz sonra bir de diğer ablasına gittiniz.
Müge Hanım.
Evet. He. Hı hı.
Ha.
Yani o Havva Hanım'ın orada kardeşim.
Meselesi burada. O yüzden şimdi burada teraziye
Sen
Bak Havva Hanım'ın orada ilk küçük kız kardeşinden ayrıldığımız zaman Havva Hanım'ın oraya yaya gittik bir de.
koyamayacağım.
Anlıyor musun? Yaya gittik. Dedi ki biz dedi burada rahat edemek, Havva'nın orada rahat ederiz diye. Bizi beni Havva'nın oraya götürdü. Ben Havva'yı da tanımıyorum. Oraya gittik. Orada baktım ki adamın Havva bunun ablasıymış. Kocasını baktım ki yani söylememe gerek yok Müge Hanım. Yani git dersen gidecek mi, gel dersen gelecek. Affedersin. Otur diyorsun oturuyor, kalk diyorsun kalkıyor. Bu kimidi, neyin nesiydi bana orada sorgu sual soran olmadı. Hiç kimse bir şey bana demedi. Yalnız bunun oğlan çocuğu var, oğlan çocuğu Barış, çocuk her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor, her şeyi Barış. Çocuğu konuşturun, çocuk her şeyi biliyor.
Sizi mi gördü? Bir şekilde mi gördü?
Barış zaten biliyor. Barış'ın görmesi değil de Havva'nın çocuğu bizi görmüş. Havva'nın çocuğu gitmiş annesine, Gülbahane teyzemle bu adam demiş böyle böyle.
Ne dedi çocuk?
O zaman onu susturmuş. Yani
sağ şimdi onlara mı sordular? Biz buraya niye geldik?
bana sormadılar onları.
Biz buraya niye geldik?
Bana her şeyi soracaklar.
Niye?
Yani sizin
Biz
Biz çocuk
aranız...
buraya niye geldik?
aramaya geldik, çocuğu çıkartacaksın Gülbahane.
Sen beni tehdit ettin, tehdit. Sen beni tehdit ettin, gittin benimle.
O da diyor ki ben götürmeyecektim, beni tehdit ediyor. Bu arada da şunu söyleyeyim bir dakika yani.
Gülbahane sen için...
Evdeki koca da yani terbiyeli olunca ayrı laf. Yani adam şey olunca olay çıkarırsa ayrı laf.
Olay çıkarsa.
Ne var yani herkes normal davransa adam zaten ne desin ki? Ay bu memleket yani ne yapacağımızı şaşırdık. Terbiyeli olsan <laughs> tatlıya vuruyor şey terbiyeli diyorlar. Ne yapsaydı sizi dövse miydi? Aslında size yakışan senin ne işin var burada benim baldızımın yanında deyip sizi tekme tokat dövmesiydi. O zaman adam iyi bir erkek mi olacaktı yani?
Hayır, hayır, hayır.
Ne?
O açıdan demiyorum Müge Hanım.
Ya siz utanmadan gidiyorsunuz.
Ben o açıdan demiyorum.
Adam ne yapsın yani?
İyi erkek kötü... Hayır, hayır, ben o açıdan demiyorum. Ben iyi erkek kötü erkek meselesini kullanmıyorum.
Öyle diyorsunuz.
Şimdi ben Gülbane'yi tehdit ettim.
Hı.
<clears throat>
O da diyor ki ben tehditle gittim diyor.
Gülbane'yi tehdit ettim. Gülbane'nin peşine düştüm. Samsun'a aşağı gittim. Gülbane'nin bende ne cesaret, benim nasıl ben Gülbane'yi tehdit ettim de Gülbane ablasının evine gittim ya.
Cevap ver.
Beni de götüreceksin dedin ya. Beni de götüreceksin dedin ya.
Vuracağım mı dedi.
Ben dedim seni de ben, hayır Gülbane, ben senin orada bacın olduğunu da bilmem.
Senin Allah bela versin. Senin Allah bela versin seni.
Beni de götüreceğim falan kelimesi konuşmadım.
Sen elin çocuğunu çıkart çocuğunu. Orada havlıymış, şunumuş, eslemiş, közlemiş. Yok yok. Elin çocuğunu çıkart çocuğunu.
Sen
Terbiyesiz.